Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler susalım, hakikatimiz konuşsun. Ego susar, öz konuşursa bize ne söyler? Bununla ilgili iki destemiz hazır. Yeşil, fıstık yeşili var ya da kırmızı kart var. Hangisini arzu ederseniz seçebilirsiniz. Ben fıstık yeşili kartıyla başlıyor olacağım. Evet, ilk destemizi fıstık yeşili kartı seçen arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz. Bizler susalım, hakikatimiz konuşsun. Ego susar da öz konuşursa bize ne söyler? Kartlarımız karşımızda. Dilerim, niyet alıyorum ki bu açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin. Sana ilham versin, keşfettirsin, hayatında muhabbete vesile olsun. Evet, bu temenniyi de ettikten sonra başlayalım bakalım bize ne söyleyecek hikayeler. Şimdi 5. ev vurgusuyla başladık. Diyor ki, yaratıcılığımı ve ilgi alanlarımı keşfediyorum. Şimdi 5. eve baktığımız zaman astrolojide aslanın evi, Aslan burcunun yönetici, liderlik yapabilecek bir kabiliyet burada var. Yaratıcılığımı ve ilgi alanlarımı keşfediyorum. Aşktan, çocuklardan, zevkten, yaratma gücünden ve baktığımız zaman organlarımız olarak hani bedenimize bakarsak da kalpten, kan dolaşımından, sırttan, bel kemiğinden bahseder bu ev. Ve Gabriel üçlüsüyle diyor ki yelkenlerimi şişirdim kocaman kocaman. O kadar çok hayalim var ki, o kadar çok düşüm var ki, o kadar çok vizyonum var ki. Ve akıllı bir planlamayla refaha ulaşmayı, bir sonraki adımı atmayı, doğru zamanlamayla bunu yapmayı, beklediği gibi gerçekleşen iyimser planlara sahip olmayı seçtiğini söylüyor ruhun sana. Bu yolda ilerlediğini söylüyor ve asi bir duruşun olduğunu da söylüyor. Her ne yapıyorsan kendi yönteminle yap. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü aldırış etme. Kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi diyor ruhun sana. Asi olabilirsin yani. Devamında bir Gabriel kraliçesi var. Şimdi her şeyi yapabilirsiniz. İsteklerinizin peşinden gidin. Boyutunu hayatınıza size yardım edecek kişileri çekme yetisine sahipsiniz. Belki de bu kişi çok tutkulu, vizyonu yüksek ve elinden ne uçan ne kaçan kurtulan bir dişil enerji olacak. Tutkulu, büyüleyici, zeki ve bağımsız bir insan olacak belki. Eğer siz bir dişil enerjiseniz bu özgünlüğünüzü ortaya koyacaksınız. Ve her şeyi yapabileceğinizi, isteklerinizin peşinden gidebileceğinizi, hayatınıza size yardım edecek insanları çekebileceğinizi fark edeceksiniz. Ruhunuzun tavsiyesi bu yönde.
Özünüzün tavsiyesi. Ve baktığımız zaman diyor ki hayatında sahip olduğun iyiliğin, sahip olduğun tüm nimetlerin temeli olduğunu kabul et. Yani diyor ki sana sen iyi bir insansın. Özünde çok çok iyi bir insansın ve bu iyilik sahip olduğun tüm nimetlerin de temelini oluşturuyor. Bunu fark et diyor sana. Sen bazen çok derinlere dalıyorsun ve hani böyle kurtarılamayacak gibi hissediyor olabilirsin kendini. Hani bu derinden de çıkamayacak gibi hissediyor olabilirsin. Çaresiz kaldığını, köşeye sıkıştığını hissedebilirsin. Özgüvensizlik buna yol açıyor diyor. Bu böyle hissettiğin zaman kendi içindeki özgüvensizliğin buna yol açıyor diyor ve harekete geçmekten korkmamalısın diyor sana. Hayatının sorumluluğunu eline almalısın hem de şimdi diyor sana mesajlar. Ve hava şövalyesiyle <clears throat> aynı zamanda akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez, mantıklı, sağduyulu bir duruş sergileyebileceğini, büyük hızla gerçekleşecek olaylar karşısında seçeneklerini dikkatle değerlendirebileceğini, bunun için zaman ayırman gerektiğini ve oluşan gelişen durumlar için yaratıcı çözümler bulman gerektiğini söylüyor. Peki o zaman buna nasıl yaklaşmalısın diye bir soralım. Evet, buna nasıl yaklaşmalısın deyince arkadaşım burada bir cimri kartıyla başladık. Bu demek oluyor ki çok verici bir insansın, çok bonkör bir insansın. Sınırlarını oluşturmakta zorlanan bir insansın. O sınır çizmekte daha net ol. Yani ki ne kadar paylaşmak istiyorsan kendinden o kadar paylaşmak konusunda daha net ol. Duvarların darmadağın olmuş yani hani böyle şey derler ya hani geliyor geçiyorlar yani içimden geliyor geçiyorlar derler. Onun daha başka bir ifadesi vardı aklıma gelmedi şu an. Yani böyle hani sınırsız olup böyle herkesin içinden geçtiği bir insan olma. Sınırlarını çizmeyi öğren diyor ve su kuralıyla sen güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü bir insansın. Kalbini ve zihnini etrafındakilere açabilirsin. Güvenilir ve gönülden bir tavsiyeyle yardım işleriyle, hayır işleriyle de uğraşabilirsin diyor. Ve evet de diyor sana. Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bir teklif var size. Romantizme evet deyin çünkü buna hazırsınız diyor. Hayatınızda böyle bir teklif geliyorsa ona evet, evet demeniz yönünde de bir tavsiye var ve burada eylemsel olmak, kendi karanlığını ve aydınlığını kucaklayarak dört nala hatta bu evete koşmakla ilgili bir tavsiye var. Ve sana diyor ki bu süreçte yaralarını incele ve onları iyileştir ve sıcak, cömert, onurlu ve nazik ol. Evet, güvenebilirsin ona ve kendine. İki tane su kralı üst üste gelmiş.
Ve aynı anda pek çok şey yapma yetisine sahipsin. Yaratıcı tutkularının peşinden gitmekte hiçbir sakınca yok. Artık kabuğunu kır. Artık kendin ol diyor burada. Kendin ol, kendi vizyonunu tutkuyla, hevesle gerçekleştir diyen bir mesaj var burada. Bakalım sistem mesajımız ne söylüyor? Çok net geldi. Hiç yormadı. Çok net geldi her şey. Diyor ki sevgiye kavuştunuz diyor mesaj. Hadar enerjisi, karşılıklı bağımlılık ve sınırlardan bahsediyor. Bakalım ne söylüyormuş. Diyor ki Hadarlıların bütün insanlardaki ve durumlardaki sevgiyi gören saf, ilahi, koşulsuz sevgi fenerleri olduğuna inanılır. Bu nedenle sınırlandırıcı, karşılıklı bağlılığa dayanan sağlıklı ilişkiler kurmak onlara zor gelir. Çünkü sadece karşılaştıkları kişilerin koşulsuz doğasını görürler. Kozmos aşıkları onlara hemen balıklama dalarlar. Onlar ayrı bir bedendeyken sevmeyi, önce benliği sevmeyi, sonra başkalarıyla sağlıklı bir ilişki kurmayı öğrenmek, aradıkları sevginin zaten içlerinde olduğunu, gerçekte bütün sevgiye zaten sahip olduklarını hatırlamak için buradadırlar. Bu kartın mesajı daha sağlıklı sınırlar koyabilmenizin yollarını düşünüp değerlendirmektir. Belki benlik duygunuzu yitirdiğiniz, karşılıklı bağımlılığın söz konusu olduğu bir ilişki içindesiniz. Yıldız tohumlarının özellikle ruh seviyesinde güven veren ve tanıdık gelen kişilerle hemen derin ilişkiler kurmaları sık sık görünür. Belki almaktan çok verdiğiniz bir ilişki içindesiniz veya belki de bu ilişkide bir istikrarsızlık var ve ilişkideki yeriniz konusunda hep şüphe içindesiniz. Bu kart bir ilişkiyi değerlendirmeniz ve nasıl bilinçli ve bilinçsiz enerji anlaşmaları yaptığınızı görmeniz, kendinizi kaygılı ve güçsüz hissettiğiniz, gevşeyip sadece kendiniz olacak kadar güven duymadığınız ilişkileri fark etmeniz, yumuşatıp örtbas etmek adına bir ilişkiyi kullandığınız yetersizlikleriniz olup olmadığını değerlendirmeniz için bir işarettir diyor. Burada bir ruh sorgusu var. Şunları sorabilirsin diyor kendine. Kendinizi ilişkilerin içinde kaybediyor musunuz? Eğer öyleyse bu nasıl oluyor? Kendinize karşı nasıl daha derin bir sevgi duyabilirsiniz? Evet. Güzel gelmiş mesajlar.
Kartlarımızı okuyalım. Hemen nihai iyiliğine deyip gönderecektim. Diyor ki savaşçı sevdiği şeyi yarım bırakmaz. Savaşçı yaptığı şeyde sevgiyi görür. Ve nedir aşk ile çalışmak? Yar giyecekmiş gibi dokumaktır bir kumaşı, nakış işler gibi gönülden. Nedir aşk ile çalışmak? Yar giyecekmiş gibi dokumaktır bir kumaşı, nakış işler gibi gönülden. Evet, burada yarım bırakmamakla ilgili bir hikaye var. Yani içinde kaybolduğunuz bir durum, bir ilişki olabilir. Yaşamınızda kendinizi kaybettiğiniz, varlığınızın o ilişki içinde nerede olduğunu bilemediğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Ya da hayat genel anlamda hayatın içinde daha çok çok sevmenizden, doğanızın sevgi olmasından, iyiliğinizden ve sınırlarınızı tam çizememenizden dolayı bir ilişkide kaybolduğunuzu hissedebilirsiniz. Ama yarım bırakmayın. İşaretleri sorgulamayı yapın, işaretleri dikkate alın. Hayrınıza inşallah gelişmeler yaşanır. Bu defalık bu kadar arkadaşım. Başka bir zaman tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, ikinci destemizi kırmızı kartlı desteği seçen arkadaşım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Bakalım sen susar, hakikatin konuşursa, ego susar, öz konuşursa bize ne söyleyecek? Dilerim açılım nihai iyiliğin olsun, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun. Şimdi üçüncü ev vurgusuyla başladık. Diyor ki zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum. Üçüncü ev ikizlerdir. Zaten akıldan, aklın melikelerinden ve bunu eyleme dökmekle ilgili durumlardan bahseder. Kafadan, kısa yollardan, kardeşlerden, çevreden, yakınlardan bahseder bize. Baktığımız zaman beden olarak da bedenimizde de ellerimizi, kollarımızı, solunum sistemimizi, sinir sistemimizi ifade eder üçüncü ev. Şimdi bununla ilgili mevzular var gündemde. Zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum diyor. Ve burada bir çatı altında mutlu olmak, kutlamalar yapmak, çok çalışmanın karşılığında alınan ödüller, sizi sıkan durumlardan kurtulmak, feraha çıkmak, rahatlamak ve özellikle birisiyle sanki böyle bir durum yaşanıyor olabilir. Ve bununla ilgili korkular da var ama her şey ne kadar karanlık görünürse de ışık sızacak bir aralık bulacaktır. Cesur olun ve bulunduğunuz durumdan çıkmanın yolunu keşfedin. Böyle bir süreç isteniyor ama sanki bu süreç <clears throat> Yaşanamıyor gibi bir durum var. Yani korkular buna engel oluyor gibi bir durum var. Ve söğüt ağacı gibi, burada söğüt ağacı çok güzel resmedilmiş. Yani söğüt ağacına fırtınalar geliyor, rüzgarlar geliyor ama esnek bir ağaç olduğu için böyle salınarak rüzgarın kendisine yön vermesine izin vererek kendi kökünü, sağlamlığını koruyor. Yani semsert, dümdüz, katı bir duruşu yok söğüt ağacının. Esnek bir duruşu var ve bu esneklik onun varlığının daimiyetini ve zarafetini artırıyor baktığımız zaman. Ve burada güç ikilisi olarak geliyor. Yani zihindeki karışıklıklar ya da hayatta gelen, karşımıza çıkan kaos yaratan durumlarla ilgili bu esnekliği göstermemiz gerektiğini söyleyen bir ifade var. Ve adaletli olmak gereğini vurguluyor burada. Objektif ve tarafsız durmak gerektiğini, inandıklarını savunmak gerektiğini ve bu durumu her yönüyle görmeye çalışmak gerektiğini, bütünsel açıdan bakınca ancak kazanılacağını söylüyor, başarılı olunacağını söylüyor burada. Ve mantığının sesini dinle diyor. Çok enteresan. Hani çoğu zaman kalbini dinle, kalbini dinle derler ama burada mantığı dinlemek fayda sağlayacak gibi görünüyor bu konuyla ilgili, her neyse konu. Bu biraz iş alanıyla ilgili bir başarı da olabilir. Burada çünkü bir iş ortamı var ve burada yapılan kutlamalar, takdirler, onaylar var, alkışlar var yapılan. Ve yıldızının parladığını gör, iyi bir talihin olduğunu gör, mutlu zamanlamalar sana yakın, olumlu, iyimser yaklaşıp uzun vadeli planlar yaptığında doğru yolda olduğunu bileceksin diyor mesaj burada. Gücünü eline almış olacaksın. Uzaklar sana yakın olacak. Yani kişisel zarafetin, endamın, duruşun, hayattaki sergilediğin imaj her neyse hepsinin takdir edildiği bir zamana ulaşacaksın diyor. Evet, bu konu arkadaşlar, kardeşler, yakın çevreler, bununla ilgili bir konu ve zihinde bunun nasıl yorumlandığıyla ilgili bir konu büyük ihtimal. Peki bu duruma nasıl yaklaşmak gerekiyor, ona bakalım. Evet, buna nasıl yaklaşmalısın dediğimiz zaman bu bize gelen bilgiye nasıl yaklaşmalısın? Şimdi tükenme enerjisiyle başladık. Kendini yormuş olabilirsin. Zihnini özellikle çok yormuş olabilirsin. Yani uykusuz geceler geçirmiş olabilirsin. Uykuların kaçmış olabilir ya da böyle baş ağrıları hissetmiş olabilirsin ya da Enerjinin çekildiğini, yani güçsüz hissettiğini, yorgun hissettiğini deneyimlediğin bir zaman diliminden geçiyor olabilirsin. Ama diyor ki zafer senin, iyi haberler yolda, merak etme. Toplum tarafından tanınacaksın ve bunun ödüllerini alacaksın diyor. Ama beklemek tavsiye ediliyor. Diyor ki şu anda bir karar vermek için acele etme. Seni gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçir diyor. Çünkü etki altında kaldığını söyleyen bir kart var. Üçüncü ev vurgusu gelmişti. Yani kardeşler, çevre, yakınlar, başkaları da burada sana müdahale ediyor. Yani sus, konuşma, yapma, yani seni engelleyen durumlar var. O yüzden şu anda bir karar vermek için acele etme. Seni gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek yalnız zaman geçir. Yani o etrafında konuşarak değil de yalnız zaman geçir diye bir vurgu var ve diyor ki vücudun tapınağındır, ona bir bütünmüş gibi davran. Yani çok ruhani bir insansan bedeninden kopma. Çok zihninde yaşayan bir insansan bedeninde var hayatta. Bunları hatırla, bedenine bir bütün olarak davran. O mabet devrilirse senin zihnin de kalmayacak içinde, ruhun da kalmayacak. O yüzden o bedeni en sağlıklı şekilde yaşatmaya bak. Bütün olarak davran. Ruhunu da besle, zihnini de besle, bedenine de iyi bak. Ve burada diyor ki romantik, etkileyici, şair ruhlu bir insan sana dört nala geliyor olabilir. Ciddi romantik bir ilişki kapında olabilir. Ayağını yerden kesecek bir durum yaşayabilirsin. Yüreğini hoplatan durumlar, konularla karşılaşabilirsin diyor. Ve bolluk gelecek hayatına diyor. Bolluk, yani mutluluk, o tatmin duygusu. Aklınla kalbinin uyum içinde yaşadığı rahat, konforlu o alana sahip olacaksın diye bir işaret var burada. Bakalım sistem mesajı ne söylüyor sana? Zamanlamaya güven dedi. Zamanlamaya güvenmekle ilgili bir hikaye geldi burada. Bindiğiniz dalgaya güvenin. Yani bir sürecin içine girdiniz, o sürece güvenin. Vakit daralmıyor. Yani vakit hani geçti, yapamadım, edemedim, o kaygıları bırakın, vakit daralmıyor. Bakalım kitapçığı nasıl anlatıyor bunu. Diyor ki bindiğiniz dalgaya güvenin, vakit daralmıyor. Sıklıkla burada olmalarının bir nedeni olduğunu hissedenler zamanın tükendiğini düşünürler. Hayatlarını fırsatları kaçırdıklarından kaygılanarak geçirirler. Fakat fırsatı kaçırmanın tek yolu hayatınızı bundan kaygılanarak geçirmektir. Bir çağrıya yanıt vermek için asla geç değildir ve bunu yapmak için asla çok yaşlı olmayacaksınız. Hayatınızın gelgitleri harikulade bir şekilde mükemmel bir birlik içinde düzenlenmiştir. Hemen koşup size uygun olmayan bir dalgaya binmeyin. Hayatınızın tadını çıkarabilecekken değerli zamanınızı ve Enerjinizi boşa harcarsınız. Her şeyin bir mevsimi vardır ve siz de içinde bulunduğunuz mevsime güvenebilirsiniz. Sabırsızlığın, kıyaslamanın, rekabetin veya paranoyanın tohumlarınızı bozmasına izin vermeyin. Bugünlerde herkes sürekli bir şey kaçırmış veya olası bir tehlikeyle karşı karşıya olabileceğini düşünerek endişeleniyor. Böyle hızlı tepkiler vererek zihninizi ve bedeninizi ruhunuzla aynı yönde döndürmek neredeyse imkansızdır. Şimdi size derin bir nefes alıp bindiğiniz dalgaya, içinde bulunduğunuz mevsime güvenmeniz hatırlatılmaktadır. Vakit azalmıyor, zaman bol, aceleye gerek yok ve hiçbir zaman çok geç olmayacak. Bununla ilgili bir ruh sorgusu yapabilirsin diyor. Şu soruyu kendine sorabilirsin. Hayatınızdaki zamanlamaya nasıl daha çok güvenebilirsiniz? Çok güzel mesajlar ya. Bakalım. Diyor ki psikolojik bir kural der ki içsel bir durum bilince yükseltilmemişse dışarıda kader olarak ortaya çıkar. Yani sen içsel dinamiklerinle barışmamışsan, uzlaşmamışsan, kendini affedememişsen ya da olanı biteni affedememişsen elbette ki o bir gün dışında yansıyarak kendini sana hatırlatır. Ve burada diyor ki bekletmek de intikam almanın bir çeşididir. Yani bekleterek de intikam alma diyen bir mesaj var burada. Nihai iyiliğinize olsun arkadaşım. Bir başka zaman tekrar görüşünceye kadar iyi bakın tatlı canınıza. Bay bay.